Sevgili takipçilerim, bugün mısır patlatıyoruz. Nasıl patlatacağız mısırları? Gerçekten çok pratik bilgi. Tavada yapmıyoruz, ocakta yapmıyoruz, herhangi hiçbir yerde yapmıyoruz, mikroya atıyoruz. Peki nasıl? Şöyle elimde bir fırın poşeti var. Bir tanesini açtık. Şöyle içine, içine iki üç kaşık mısırımızı atıyoruz. Şöyle istediğinize göre atabilirsiniz. İster çok ister az. Ben biraz az atacağım. İçine bu kadar toz şeker. Çocuklar çok toz şekerli seviyor. Şöyle bir yemek kaşığı toz şekerimizi ekliyoruz. İçine hafif biraz sıvı yağ ekliyoruz. Ve bunu iyice karıştırıyoruz poşette. İyice karıştırıyoruz. Şekerle yağ birbirini bulsun. Şöyle yaptıktan sonra şöyle zaten poşetlerin içinde şöyle bir bandaj çıkıyor. Bandajıyla kapatıyoruz. Ve bunu mikroya atıyoruz. Nasıl atıyoruz? Onu da göstereceğim. Çok da pratik oluyor. Olur ya, aniden bir misafiriniz geliyor ve çocuklarım mısır istiyor mesela. Hemen beş dakikada atıyorsunuz mikroya, mikroda pişiriyorsunuz. Keki mikroma atıyorum. Keki mikroma atıyorum. Ve mikromu sonuna kadar açıyoruz. Ve bunu beş dakika sonra mikrodan çıkaracağız. Evet, hemen hemen mısırlarımız patlıyor mikroda. Biraz daha bekleyeceğim. Ondan sonra mısırları mikrodan çıkarıyoruz. Evet, mısırlar patladı. Şöyle mikromu kapatıyoruz. Ve mısırlarımızı alıyoruz mikrodan. Evet, mikrodan aldık mısırlarımızı. Şöyle tabağımıza alıyoruz. Mısırlar yanmıyor. Gerçekten harika oluyor. Tencere derdi yok. Tava derdi yok. Hiçbir şey ki bir dert yaratmayın kendinize. Atın mikroya. beş dakika bekleyin. Hazır mısırlar. Özellikle çocuklar çok seviyor. Tabii çocuklar için de çok iyi mısır patlatması. Ben devamlı çocuklarıma yapıyorum. Çok da basit. Çok da kolay oluyor. Evet sevgili takipçilerim, bugünkü bilgi bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.